Tokyo'su, Berlin'i, Stockholm'ü, Denver'i, Rio'suyla La Casa de Papel 4. kısım, Netflix'in boktan çevirisiyle kısım 4. sezonu yayınlandı. Ben de uzun zamandır yapmadığım bir şey yapıp bir yorum videosu çekeceğim. Spoilerlı ve spoilersız kısmı ayıracağım. Yani diziyi henüz izlemediyseniz bir süre daha bizimle olabilirsiniz. La Casa de Papel İspanyol yapımı bir dizi. Televizyona yapılıyor öncelikle ve televizyonda çok sevilmiyor. Yani böyle dünyaları falan değiştirmiyor. Daha sonra Netflix bu sezonları 2 sezon olarak yayınlanıyor. Alıyor ve kendisinde yayınlamaya başlıyor. Yayınladıktan sonra bir anda bir patlama oluyor. Tokyo'yu oynayan Ursula, profesörü oynayan Alvaro Morte'nin ve Berlin'i oynayan Pedro Alonso'nun Instagram hesaplarına gelen yüz binlerce gelen takipçiyle fark edilen bir beğeni silsilesi oluyor ve sonrasında Netflix yeni sezonları çekiyor. La Casa de Papel Türkiye'de çok sevilen bir dizi oldu. Hatta Berlin oynayan Pedro Alonso'ya GQ ödül töreninde yılın erkeği falan gibi bir ödül verildi. Bütün işte karakterlerin fan club'ları açıldı, kafeler açıldı, bir sürü bir sürü şey yapıldı. Çünkü Türkler olarak böyle hikayeleri seviyoruz, böyle karakterleri seviyoruz ve İspanyollarla da çok benziyoruz. Ama dizinin kalitesi, hikayesi hiçbir zaman ilk iki sezonun kalitesine ulaşamıyor. Çünkü bitmiş bir hikayeyi, çiğnenmiş bir sakızı Netflix tekrar çiğnemeye çalışıyor. Ve ilk iki sezonda devleti eleştiren, kapitalizmi eleştiren, kimsenin parasını çalmayan, kendi parasını üretip onu götüren kahramanlarımız, yani meşhur İspanyol yazar Cervantes'in Don Quixote'una benzeyen, gökyüzünden paralar uçuran kahramanlarımız tekrar bir soygundalar. Bu sefer profesörün babasının değil abisinin hikayesindeler. Ama artık Netflix'in kucağında, onun kollarında olduğunda bu eleştiriler aynı dozda, aynı tatta olamıyor. Dördüncü sezonu genel olarak şöyle sevdim. Son iki bölümü izlemek için 6 tane daha bölüm izliyoruz ve muhtemelen 5. sezona geçene kadar bir tık nakit girişi olsun, bir tık karakterler ilerlesin, biraz daha PR yapalım diye çekilmiş bir sezon. Yani son iki bölümü izleseydik ve 5. sezona geçseydik hiçbir şey değişmezdi. Dizinin ilk 6 bölümünde karakterlerin ortak bir amaç için uğraştıkları, beraber bir soygun yapmaya çalıştıkları, bir ortak geçmişlerinin olduğu ve çok yaşanmışlıklarının olduğu ve bu sebeplerle birbirlerine bağlandıkları gibi bir hikaye yok. Kendi içlerinde saçma, bayağı saçma iç savaşlar, çatışmalar filan yaşıyorlar. 3. sezonun ilk bölümünde Tokyo'nun anlattığı her şeye hesaba katmıştık ama aşk değildi diye anlatılan Lizbon'la profesörün aşkından hikayenin battığı, Rio ile Tokyo'nun aşkından hikayenin battığı anlatılırken yeni bir sürü 3. sezonda aşk hikayemiz anlatılmıştı. 3. sezonun son sahnesinde, yani 3. sezonu izlemeyen kimse 4. sezon <laughs> yorumu izlemez herhalde. Bu yüzden buradan devam edeceğim.
Nairobi'nin vurulmasıyla bitmişti zaten. 6 bölüm boyunca bu tarz çatışmalar ve Nairobi vurulduktan sonraki hikayenin kurulumunu izliyoruz. Bu dizi iyi bir dizi mi, kötü bir dizi mi? İlk iki sezonu için ben böyle hadi abi, hadi abi falan maç izler gibi izlemiştim. Çok iyi diyebilirim. 3. ve 4. sezon için kullanacağım kelime sürükleyici olur. Yani sürükleyicilik nedir? Bir merak unsurunu yaratıcı yazarlıkta da ya da oyunculukta da sinemada da böyle anlatılır. Merak unsurunun seyirciye karşı sürekli ayakta tutulması nasıl olacak? Ha, şimdi sıçtınız derken tekrar onun çözülmesi. Dizi bu konuda çok başarılı. Ama 4. sezonda şöyle bir problemimiz var. Karakterlerimizin tutarlılıkları yok. Zaten hiçbir karakterimiz iyi ya da kötü diye anlatılmamış. Bu konu zaten bence bu dizinin en büyük başarısıydı. Karakterlerimizi zayıflıkları, avantajları, dezavantajları, burada niye oldukları gibi çok bir sürü yönde tanıyorken şunu atlıyoruz. Diyalektik diye bir başlık açacağım ama bu başlığı böyle sert bir yerden açmak istemiyorum. Karakterlerin gelişimi, insanın değişimi, evrenin değişimi diye anlatabilirim. Karakterlerimiz o kadar çok şey yaşıyorlar ama hiç dönüşmüyorlar. İyi anlamda dönüşmekten de bahsetmiyorum. Yani babasını kaybediyor, kardeşini kaybediyor. Bu sezon içinde de bir sürü şey oluyor ama karakterler değişmiyorlar. Hala aynı zaaflarına aynı yerden tepki veriyorlar. Bunun için anlatabileceğim bir karakter var ve gerçekten bu sezonda olmasaydı her şey çok daha saf anlatılabilirdi. Arturito'dan bahsedeceğim. Stockholm ve Denver'in ilişkisi, onların içi üçüncüsü olması gibi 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 konuları bile işletemeyen, sadece geçmişten kalan sinir bozucu bir karakteri kullanmak olarak tanımlanmış. Dizi yine İspanyol polisine, devletine ve bence Avrupa'ya ve dünyaya bir sürü şey söylüyor. Bir kere polisleri gömüyor. Halk yine bizim kırmızı tulumlu Dali maskeli kahramanlarımızın yanındalar. Çünkü çok iyi anlatılmıştı ilk iki sezonda halktan yana oldukları ve aslında devletin halkı hiç düşünmediği bilgisi. Bu diziyi bugüne kadar açtığı bütün konular için tartıştığı eşcinsellik, aşk, ikili ilişkiler, devlet, polis politikaları gibi bir sürü konudan dolayı izlediysen bu sezon senin için büyük bir hayal kırıklığı olabilir. Ama evde kal günlerinde keyifli vakit geçireyim, bu karakterlerle de duygusal bağlar kurdum, hikaye nereye gidiyor bakayım diye düşünüyorsan kesinlikle senin için keyifli olacaktır. Şimdi spoilerlı kısma geçiyorum. Eğer diziyi henüz izlemediysen ya da bitirmediysen diziyi izle, sonra buradan devam edeceğiz.
Evet, 4. sezonun spoilerlı kısmında bayağı konuşacağım şey var. Öncelikle en son konuyu bıraktığım karakter olan Arturito'dan almak istiyorum. Bayağı sinirlendim ben Arturito'nun yazımına, biçimine. Karşımızda artık bir tecavüzcü, tacizci, bir manyak olarak bulunan karakterimizin Denver ve Stockholm'le olan ilişkisinden bahsedeceksek karakterimizin ne niye olduğunu anlıyoruz, ne ne yaptığını anlıyoruz, ne niye ona karşı bir tepki gösterilmiyor, bu adam niye tek bir odaya kapatılmıyor, niye Denver bilmem kaç yıldır bu adama hala aynı tepkiyi veriyor, niye hiçbir şey değişmiyor anlamıyoruz. Sadece gıcık bir karakter olarak çizilmiş, oraya koyulmuş. Ya oyuncuyla sözleşmeniz vardı, devam mı ettirdiniz diye bile düşünüyorum. Ben dizileri izlerken böyle işte mantık hataları bilmem neler falan arayan bir tip değilimdir ama bu bayağı karakterlerimizin içini ve anlamını boşalttığı için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi az önce de bahsettiğim bu işte cinsiyetçilik ve eşcinsellik, aşk, bir sürü değişim, dönüşümden bahsetmek istiyorum. İçi boşaltılan bir karakter de Tokio. Tokyo'nun içindeki o hırslı, azimli, algısı açık, ne bileyim bir sürü derinliği alıp içine bayağı her şeye tahrik olan, aşk için bir sürü şey yapan, seksi, memesi ve götü güzel bir kadın geriye bırakılmış. Biraz posası çıkarılmış bir Tokio var. Yani Ursula Hanım çok seksi olduğu için Tokio bu kadar böyle çizilen bir karakter olabilir ama karakter böyle yazılmamıştı. Bence senaristlerin en büyük başarısı, bu dizinin en büyük başarısı bütün karakterleri zaafları, artıları, eksileri bir sürü hikayeleriyle görüyor olmamız. Berlin karakterimiz çok sevildiği için, çok tutulduğu için burada da flashback sahneleriyle o kadar çok kullanılmış ki bazı sahnelerde hikayeye hiçbir şey ifade etmeyen, görmesek de olacak noktalarda sadece Berlin'in aurasından, onun ekran enerjisinden faydalanmak için bir sürü şey koyulmuş. Oradaki bu ikili aşk, ya böyle bir öpüşme sahnesi var. Bayağı güzel ve etkileyici bir sahne olmuş ama erotik olduğu için, pornografik olduğu için etkileyici değil. Karakterler için bir şey ifade ettiği için mantıklı ama mantıksız olan bir şey var. Palermo dediğimiz karakter hırsından kendi planını çöpe atacak bir şey yapıyor. Bizim dizimizin yeni Avengers'ı, yani yenilmezi Gandhi'yi serbest bırakıyor. Daha doğrusu ona fikir veriyor. Ve bu serbest bırakma hikayesi bizim canımız ciğerimiz ve bütün böyle kadınların gücü şeklinde dizide olan Nairobi'nin ölümüne sebep oluyor. Palermo bayağı dolaylı yoldan falan değil. Böyle bayağı direkt olarak Nairobi'nin ölümüne sebep oluyor. Ama Bu bayağı unutuluyor, acı çekiyor, karakterler bunu unutuyorlar. Oradan devam ediliyor. Bence Helsinki çok iyi yazılmış bir karakter. Nairobi ile olan ilişkisi de, Palermo ile olan ilişkisi de. Palermo'ya şunu söylüyor. Nairobi'yi kaybettim, Oslo'yu kaybettim, seni kaybetmeyeceğim. Ulan yani onun yüzünden kaybettiniz, bunlara sebep oldu. Yani bu güvenlik görevlisi abi de yani burnu kanamadan bayağı savaşıyor, dövüşüyor. Tek kişi o kadar kişiye karşı bayağı başarılı bir şey yürütüyor. Biraz böyle karaktersel hatalar dolaşıyor. Ve bunlar bizim merak unsurumuzu tetiklemekten ziyade karakterlere duyduğumuz duyguları değiştiriyor. Bir karakter var. Bu sezonda böyle bayağı altı çizilen İngiliz anahtarı gibi bir Marsilya karakteri. Abi bu adamın yapamadığı hiçbir şey yok. Bayağı iyi yani. Onu da yapıyor, oraya da gidiyor, bir sürü dil konuşuyor, helikopter de kullanıyor, araç da kullanıyor, motor da kullanıyor. Oh, bayağı iyi bir karakter. Tam bir İngiliz anahtarı kendisi. Marsilya'ya değinmişken. Benim diziyi izlerken aa benim arkadaşım falan dediğim bir an var. Dizinin Türkiye'de çok popüler olması sonucu çok konuşulan bir şey vardı. Diziye İstanbul isimli bir karakter katılacakmış ve Nesrin Cevatzade oynayacakmış. Yok, senarist aslında bir Ankara düşünüyormuş gibi zırvalardan sonra dizide bir Türk karakterimiz var. Adı da Osman. Osman karakterini canlandıran oyuncumuzun adı da Oğulcan Güzeller. Kendisi okuldan üst dönemim tanışım olan, sevdiğim, başarılı da bulduğum bir oyuncudur. Burada bugüne kadar işte ırkçılık, cinsiyetçilik bir sürü politikaya değinen dizimiz burada güzel bir şey yapıyor. Türk bir işkenceci. Hem de diri diri gömüyor Rio'yu. Bayağı sert bir noktadan ırkçılık yaptığı söyleniyor. Bu kadar Türkiye'ye özel fragmanları falan çıkan bir dizinin içerisinde çok eleştirilmiş. Bizim Türkler yine biz öyle değiliz, bize niye kötü davranıyorsunuz, bize bunu dediniz sana diye parmak sallıyorlar. Bence bayağı iyi anlatılmış. Çok da tatlı oynamış. Çok kısa bir ekran süresi var ama altından kalkmış. Bizim için de güzel olmuş. As bayrakları as. Sonunda La Casa de Papel'de bir Türk oyuncu ve bir Türk karakter vardı. Rio'nun işkencesi hikayesinde de bayağı tatlı bir devlet eleştirisi var. Rio bu sahneleri bence ilk iki sezondan çok daha altından başarıyla kalkarak oynuyor. Bizim kötü polisimiz Alicia'nın en sonunda artık çeteye katılacağını anladık galiba. Umarım katılmaz diyorum. Çünkü aynı hikayeden doldur boşalt yeter. Hani bu kadar izledik. Başka şeyler izleyelim. Bence bunu yazabilecek zekaya sahip senaristler hala aynı senaristler mi yazıyor gerçekten bilmiyorum. 5. sezonu böyle olmamasını umarak, merak ederek bitirdim.
Ama gerçekten çok böyle sakızı uzatılmış bir sezon izledik. Bunun daha iyisini bu kadar başarılı oyuncularla yapabilirsiniz. Bu dizinin en büyük başarısının oyunculuk gücü, görüntü yönetmenliği ve çekimler olduğunu düşünüyorum. Ha bir de tabii ki buna yol açan hikayesi. Oyuncuların başarısıyla ilgili bahsetmek istediğim bir şey var. Bu dizi Netflix orijinal içeriği değildi. Sonradan Netflix satın aldı. Black Mirror gibi. Türkiye'de Netflix'e içerik yapmak gerekiyor denince ya da Netflix'e bir içerik satılacaksa popüler oyuncular kullanılıyor. Bu oyuncuların hiçbiri bu işe kadar popüler star ülkelerinde bilmem ne oyuncular değiller. Oyuncular ve dolayısıyla da işi kalkındıran insanlar. Bence Türkiye'de de Netflix'e ya da bütün platformlara, hatta televizyona içerik üretirken içeriğin kalitesini arttıracak oyuncularla ve kişilerle çalışmak bu işi bayağı değiştirecek deyip burada da kamu spotumu verdikten sonra. 4. sezonla ilgili benim aklımda kalanlar, benim beğendiklerim, beğenmediklerim bunlardı. Mantık hatalarını izleyeceğiniz bir sürü video vardır. Benim kafamda çok çalışmıyor. Ben böyle filmleri, böyle dizileri, aksiyon şeylerini bayağı mal seyirci olarak izliyorum. Ben bu hikayeyi, bu kahramanları seviyorum. Favori kahramanım benim kesinlikle Nairobi'ydi. Helsinki'yi de seviyordum bu Palermo'ya kadar ama Arturito'dan nefret ediyorum. Sizin en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz karakter hangisi? Aşağıya yorum olarak bekliyorum. Diziyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.
Is gone.